Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik tahminleri videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Evet, Vedik tahminleri 3 olacak, 03 bu tahmin. Bakalım diğer tahminlerde takdir edersiniz ki izleyenler ve dinleyenler doğru tahminlerdi. Aslında nokta atışı tahminlerdi. Hepsini birebir yaşadık aslında. Bazılarını ben paylaşıyorum Instagram hikayede. Aslında bunu paylaşmıştım. Şu an onu yaşıyoruz gibi tahmin ve öngörüler gerçekleştiğinde paylaşımlar yapıyorum. Gerek sizler de takip ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Evet, çünkü biliyorsunuz ki Vedik astroloji ve astroloji aslında doğru tahminler yapıldığında nokta atışı bilgiler veriyor bize. Tabii burada çok iyi araştırılıp çok iyi gözlenmesi gerekiyor. Çünkü tek bir göstergeyle gidilmiyor. Birçok alanına inilebiliyor Vedik astrolojide. Çünkü kadim ilimler diye de geçiyor aslında. Aynı zamanda Vedik'in çok daha nakşastraları, daşaları çok daha nokta atışı ve olayların daha derin nelerle karşılaşabileceğini veren sonuçlara götürebiliyor bizleri. Evet, Vedik astroloji ve Sider Zodyak paylaşımlarım arkadaşlar. Lütfen karıştırmayalım. Bunu her defasında aslında tekrar ediyorum ama her videomda da yine karıştırılıyor. Saçma sapan yorumlar da geliyor. Maalesef ki evet, sadece Vedik astrolojiye göre tahmin yapıyorum. Buna göre dinleyiniz lütfen sizler de. Vedik astroloji bilginiz, ilginiz yoksa araştırabilirsiniz. Bilmiyorsanız öğrenmek için araştırabilirsiniz. Evet, bizim ülkemizde çok yaygın değil belki ama Hint astrolojisi Jyotish diye geçiyor arkadaşlar. Hintlilerin astrolojisi aslında ilk yaklaşık 8000 yıla dayanan bir astroloji dalı. Aslında ilk oradan türemiş. Vadaların, işte Hindistan'ın bunu bulup ve sonrasında yavaş yavaş tabii ki bu farklı ekollerde çıkmış. Ama ilk olan Sider Zodyak'a göre, gerçek NASA değerlerine göre gökyüzünü okuyan bir ekol aslında Vedik astroloji. Batı astrolojisi Sider Zodyak'a göre değil, tropikal Zodyak'a göre çalışıyor arkadaşlar. O yüzden de derecesel olarak yaklaşık 24 derece bir kayma oluyor Vedik astroloji ile Batı astrolojisi arasında. Çünkü onlar da biliyorsunuz ki şu an her bahsettiğimiz yeni ay, dolunay aynı burca denk gelmiyor. İşte o yüzden denk gelmiyor. Ama biz yıldızlarla çalışıyoruz, takım yıldızlarıyla çalışıyoruz ve gökyüzünde eğer gökyüzünde gezegenler neredeyse şu an NASA'ya göre biz de ona göre çalışıyoruz. Bize göre orada. Ama batıya göre farklı. Mesela Mars farklı yere geçiyor. Bizde mesela Jüpiter daha ikizlere yeni geçti. Onlar da yengece geçiyor mesela. Böyle düşünün. Ama tabii ki herkesin ilgi alanı, bilgi alanı çok farklı. Çekildiği alan çok farklı. Vedik astrolojisi kadim ilimler olarak da geçtiği için, biraz daha farklı bir alan olduğu için benim çekildiğim alan buydu ve o alanda çalışmalarımı uzun zamandır devam ettiriyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. Evet, bu bilgiyi de aktarayım sizlere. Evet, şimdi yine bir tahminle burada sizlerle birlikteyim. 03 tahminine böyle böyle gideceğiz demiştim. 15 Haziran'da, hatta 14 ve 15 diyebiliriz. Çok dikkat etmemiz gereken bir kavuşum, bir kare söz konusu. Orada onu paylaşacağım sizlerle. O yüzden, çünkü çok 2025'te biliyorsunuz ki çok fazla gezegen transiti, çok fazla gezegen kavuşumu, çok fazla gezegen görünümü, karesi ve burç değiştiren çok ağır ve çok önemli gezegenler. Birçoğu aks değiştirdi, burç değiştirdi. Bu 2025 bu bayağı bir sıkıntılı ve bayağı bir yoğun geçeceğinden bahsetmiştik zaten yeni yıl zamanlarında, öngörülerde ve onu da yaşıyoruz şu an. 6. aydayız, Haziran ayındayız ve hala çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz bunları ve bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. 14-15 Haziran'da Mars Uranüs karesi var arkadaşlar. Çok aslında önemsediğimiz, çok aslında dikkat etmemiz gereken bir kare bu. Yaklaşık 4-4,5 derecelerde tam aynı derecede hem kavuşacaklar hem kare yapacaklar birbirlerine. Yani aynı derecede kavuşum derken aynı burçta değiller. Karesi olacak ve aynı derecede olacaklar, hizalanacaklar. Bu da çok önemli olayları, çok önemli durumları tetikleme potansiyeline sahip. O yüzden tahminlerle sizlerle buradayım. Bakalım, öngörülerimi yaptım, çalışmalarımı yaptım, incelemelerimi yaptım ve sizlere aktarıyorum bunu. Evet, Mars Uranüs karesi. Hemen hızlıca harita üzerinden açayım, sizler de görün arkadaşlar. Mars Uranüs karesi. Evet, şimdi bu farklı alanda kalmış hemen. Bir de Venüs Uranüs kavuşumu olacak. Onu da paylaşacağım. 4 Temmuz civarında olacak. Onu da çekeceğim videosunu ve paylaşacağım. Çünkü Venüs şu an Koç burcunda seyahat ediyor ama yakın zamanda Boğa'ya geçecek ve Uranüs'le onlar da işte 5,5 derecelerde falan bir kavuşum yapacaklar. Evet, Uranüs bakın 5,5 derecelerde falan bir kritik nakşatrada bir kavuşum yapacaklar. Onun da bilgisini paylaşacağım sizlerle. Şu an Venüs Koç burcuna geçti ve 28'inde Koç burcu ayın sonunda Boğa burcuna geçiş yapacak. Koç burcunda Venüs rahatsızdır, bunu belirteyim. Sevmez orayı ama kendi burcuna, kendi öz burcuna geçiş yapacak. Biliyorsunuz ki Venüs Boğa ve Terazi burcunun yönetici gezegeni kendi öz burcuna geçtiği için de orada güzel verimli çalışmalar yapacaktır. Yalnız Uranüs beklenmedik ani gelişmeleri tetikleyebilir. Ayrıntılarını paylaşacağız. Evet, biz şimdi kendi konumuza geçelim. 15 Haziran diyelim bakalım. Kaç derecede bu olacak? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Mars 4.46 saatini bir yakalayayım size. Uranüs 4.42. Evet, bu saat ya yaklaşık 4 civarı. Evet, burada da zaten yine not almış olabilirim. Evet. Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen şuradan kalemimi de çekeyim ki evet. Bakın arkadaşlar, şimdi Uranüs burada. Boğa burcunda değil mi? Mars da burada. Aslan burcunda geçti ve ilerliyor ve Ketu'nun yanında. Orada 15 Haziran'da. Bakın tarihler 15 Haziran ve saat 4 16. Gece 4 değil arkadaşlar. Dur şöyle yapayım. Saat 16 da bir Uranüs 4.42 Kritika Nakshatra'da. Ve yine tabii burada hemen size göstereyim. Mars'ı da göstereyim. Hemen. Mars nerede? Mars üstte kalıyor. Onu da bir silip yapmamız gerekecek. Aşağı geçiremedim. Bakın Mars da burada. 4.46. Magha Nakshatra'da ilerliyor. Değil mi? Şimdi hem aynı dereceye gelmiş oluyorlar hem de kare yapıyorlar. Bakın kare neydi? Mars. Bakın burada Uranüs dördüncü. 2, 3, 4. Bakın karesi var Uranüs'ün. Ve böyle de yapsanız yine kare olmuş oluyor. O alanda bakın burada kare yapıyorlar birbirlerine. Uranüs'ün Mars'a bir karesi, Mars'ın da Uranüs'e bir karesi oluyor ve aynı derecede Uranüs Boğa burcunda 4,5 derecelerde, Mars Aslan Burcu'nda 4,5 derecelerde bir kare yapacaklar birbirlerine. Peki bu ne olacak? Yani bu olduğu zaman ne oluyor? Ve burada astroloji olarak bunların kare yapması ve aynı derecede olması ne getirir? Neleri tetikler? Hemen bundan bahsedeyim. Neleri tetikler? Bu güçlü bir geçiş arkadaşlar. Şiddetin, isyanın ve patlayıcı küresel olayların aniden alevlenmesini gösteriyor aslında. Ve burada bu tarih civarında beklenmedik ayaklanmalar söz konusu olabilir. Arkadaşlar, yangınlarla ilgili kazalar ve öfke ve hayal kırıklıklarını yönlendirilirken yıkıcı protestolar bekleyebilirsiniz. Mars yangınlarla alakalıydı değil mi? Mars zaten bir ateş gezegeni. Ateşlidir Mars her zaman için. Aynı zamanda şu an Aslan Burcu'nda bir ateş burcunda kendisi ve Ketu'yla beraber aynı şeyde çalışıyorlar aslında. Aynı konumda çalışıyorlar. Orada çok ciddi bir alevlenme, ateşlenme ve Mars bütün aslında o hırslı, ateşli alanını yansıtmış oluyor. Ve tabii burada çok fazla yangınları, kazaları, patlamaları bekleyebiliriz. Daha önce de paylaşmıştım zaten Mars Aslan Burcu'na geçişinde birçok video mevcut. Ama bu da yine aynı zamanda o ateşli alanları tetikleyecektir. Çok fazla yangınlar, patlamalar, yangınlarla ilgili kazalar, öfke, hırs, böyle öfke protestolar, bunları bekleyebiliriz arkadaşlar. Yıkıcı protestolar söz konusu olabilir, ayaklanmalar söz konusu olabilir. Bu tarihlerde bir şeyler tetiklenebilir. Mars ve Uranüs arasındaki kare özellikle zaten gergin olan bölgelerde istikrarsızlığı tetikleyecek. Yani gergin olan bölgelerde istikrarsızlığı tetikleyecek arkadaşlar. Yani nedir? İşte Amerika biliyorsunuz ki işte İsrail bir yerlere saldırıyor. İşte Amerika çok ciddi kaoslu durumlardan geçiyor. Ülkemiz adına da aslında çok iyi diyemeyiz. Yine gergin sokak olayları, işte bir sürü protestolar, bir sürü ayaklanmalar, isyanlar, bunların hepsi mevcut ülkelerimizde ve yabancı ülkelerde de, diğer ülkelerde de böyle durumlar mevcut ve bunlar daha da tetiklenebilir. Gergin olan bölgelerde daha çok bir şeyler alevlenebilir. Saldırılar veya felaketler uyarı olmadan gerçekleşebilir. Yani bir hiç beklemediğimiz anda bir şeyler olabilir. Yani saldırılar, işte bazı felaket olaylar. Çünkü Uranüs işin içinde. Uranüs ani, beklenmedik olayları tetikleyen potansiyele sahip bir gezegen.
Burada, değil mi? Hepimiz biliyoruz zaten bunu. Yine böyle bir şeyleri ani, beklenmedik, uyarılmadan aniden gelecek olayları tetikleyebilir burada. Ancak bu kaosun aynı zamanda gizli gerçekleri de ortaya çıkarıyor olması bazı gizli olayların ortaya çıkmasını anlatıyor. Gizli saklı konuların ortaya dökülmesi, ifşa olması gibi durumları da tetikleme potansiyeli mevcut. Uzun süredir bastırılmış gündemlerin arkasındaki güçleri ortaya çıkartma potansiyeline de sahip arkadaşlar. Uzun süredir bastırılmış gündemlerin ardındaki güçleri ortaya çıkartması da tetikleme potansiyeline sahip. Yani bir şeyler gizli saklı yapılan, arkadan dönen ve bu işlerin arkasında kim var ortaya çıkma olasıdır. O alanı tetikliyor bu kare aslında. Gizlenen şey yüzeye çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Neyse gizlenen, saklanan, gizli saklı yapılan olaylar, durumlar, konular hepsi bir bir ortaya dökülebilir. İfşalara hazır olun. Arkadaşlar artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz artık, değil mi? Evet, kendi ülkemiz de dahil, diğer ülkelerle de ilgili hiçbir şeye şaşırmıyoruz artık. Çünkü hayat öyle bir yere gidiyor ki hiç şaşıramıyoruz artık. Öyle bir durumdayız. Ama tabii hiçbir şey de gizli kalmaz biliyorsunuz hayatta mutlaka ki mutlaka ortaya çıkar gizli saklı şeyler. Evet, küresel olarak yeni, rahatsız edici ancak gerekli bir uyanış başlayacak arkadaşlar. Küresel olarak yeni, rahatsız edici ancak gerekli bir uyanışa geçeceğiz. Görmediğimiz ve görmek istemediğimiz, belki de asır altı ettiğimiz, belki de çok yoğunlaşmadığımız, adapte olmadığımız, odaklanmadığımız konuları gözümüze gözümüze sokacaktır ilahi sistem. Onu da belirteyim. Evet, rahatsız olacağız. Belki evet bazı konuları görmemiz gerekiyor artık, uyanmamız gerekiyor. Ve bu konular bizi belki canımızı yakarak, belki sınavlar vererek, belki bir şeyleri bedel ödeyerek göreceğiz belki ama uyanışa geçeceğiz. Rahatsız edici uyanışlar başlayabilir. Hazırlanın, tetikte olun ve dürtüsel eylemlerden kaçının bu süreçlerde. Dürtüsel eylemlerden kesinlikle ani, beklenmedik ve böyle aniden ve onu yapmak istiyorsunuz hemen yapmayın. Önünü arkasını hesaplayın arkadaşlar ve iyice onu yaptıktan sonra sonrasını hesaplayın. Öncesine bakın. Onu eylemi gerçekleştirirseniz sonrasında neyle karşılaşabilirsiniz? Bunların hepsini hesaplayarak eylemlerinizi ve o dürtüsel eylemlerden onları yerine getirebilirsiniz. Hesaplamadan, sonunu hesaba katmadan, neyle karşılaşacağınızı bilmeden karambole attığınız adımlar, eylemler çok tehlikeli olabilir. Çok sert bir şekilde size dönebilir. Evet, bu Uranüs Mars karesi ve o 4,5 derecede Birbirleriyle hizalanmaları sıkıntılı süreçleri getirecek arkadaşlar. Bunu paylaştım şu an sizlerle. Bu videoyu izleyebilirsiniz, saklayabilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Bakalım 15'inde, 14 ve 15'inde neler getirir? Tabii ki bu çok aynı zamanda düğümler de devrede arkadaşlar. Yani kadersel düğümler de devrede. Nasıl devrede? Bakın onlar da zaten Aslan Kova aksında olduğu için bakın burada aslında şöyle bir durum da var. Yine onun da hemen astrolojik olarak paylaşayım sizlerle. Bakın. Şimdi burada Ketu'ya da bir karesi olmuş oluyor ve buradan karşıdan da Rahu'yu görüyor. Yani karmik, kadersel gezegenler de devrede, olaylar da devrede. Bunu da lütfen göz ardı etmeyelim. Burada Aslan Kova aksında çalışıyor. Rahu orada özgürlük istiyor. Kova burcu özgür bir burçtur zaten. Orada böyle özgürlük için birçok isyan, birçok protestolar, birçok bazı olaylar tetiklenme olası vardır. Evet bakın burada Satürn Balık burcunda seyahatine devam ediyor ama 3. görünümüyle buraya Uranüs'e de bir açısı var. Çok düzgün çizemedim onu. Evet bakın Satürn burada Balık burcunda ve Uranüs'e yani 2 3. görünümünü yapıyor burada. Satürn de devrede arkadaşlar. Satürn de neydi? Sınavlar, dersler, bir olayı, bir durumu hayatınızda tam anlamıyla yerine getirmek, çalışkanlık, dürüstlük. Zaten çok dürüst olduğu söylenemez. Mundanlara bakarsak eğer, ülke bazında bakarsak eğer, ülke olarak çok da bir şeylerin düzgün gittiğini söylenemez. Ama Satürn ne ister? Disiplin. Disiplin ve sorumluluk ister değil mi? Onu almadığı zaman sınavlara tabi tutar ve bu kareye de bir görünümü olacak. Üçüncü görünümünü yapacak. Peki mundane haritalarına bak dediğimizde ülke bazında eğer ki baktığımızda ülkesel olarak bizim kaçıncı evimizde gerçekleşecek? Bunlar kaçıncı evleri tetikleyecek? Ülke açısından da bize neler getirebilir? Hemen kısaca onun bilgisini de paylaşayım sizlerle. En azından onu da bilmiş olun. Hemen notlarıma bakayım. Mecburen notlu çalışıyoruz çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki <laughs> notsuz biraz zor. Evet. Hepsini ezberlemek o kadar çok şey var ki çünkü o yüzden çok ki zaten burada Uranüs Kritika Nakşatra'da, Kritika Nakşatra'da keskin değil mi? Kesici aletler keskin. Keskin olaylar, keskin durumlar ve Uranüs Kritika'da devam ediyor. O nakşatramızda, takım yıldızımızda sert bir takım yıldızı aslında. Ve baktığımız zaman ülke Olarak ülkenin Mars'ı neyi temsil ediyordu? Eril doğasını, ülkenin ne kadar aktif, mücadeleci ve sorumluluk sahibi olduğunu, erkekleri, orduları, savaşları, güvenliği ve toplumsal olayları tetiklerdi. Mars burada temsil ediyordu bu olayları, değil mi? Evet, bunlarla ilgili gündemler gelebilir. Uranüs'te bir ülkenin devrimlerini, yenilikçiliğini, sosyal değişimleri, muhalif kesimleri, muhalif kesimler diyorum arkadaşlar, bakın altını çiziyorum. Bilimsel çalışmaları, elektronik teknoloji, medya ve internet, ana enerji kaynaklarını almış olduğu görünümlerle, transitlerle bazen depremleri tetikliyor arkadaşlar. Uranüs mundana haritalarında. Evet, yer hareketliliği de bekleyebiliriz. 14'ünde 15'inde dikkatli olmakta fayda var. Bazı bölgeler tabii ki dikkatli olsunlar. Sürekli sallanan bölgeler mesela, çok aktif olan fay hatlarının bölgeleri. Bu alanlar evet, özellikle işte Akdeniz, Ege tarafı biraz daha böyle temkinli ve dikkatli olabilirler. Evet, Marmara, belki Çanakkale civarı o kısımlarda da yine gelebilir. Orta ölçekli depremler gelinebilir veya daha biraz daha yüksekleri gelebilir. Çünkü Uranüs bunu da aslında tetikleme potansiyeline sahip arkadaşlar. Evet, bunları tetikliyordu. Ülkemizin yükseleni ve ayı Vedik astroloji Sidereal Zodiac'a göre ikizler arkadaşlar. İkizler birinci evi oluyor. Yani Uranüs 12. evinde seyahat ediyor ülkemizin mundane haritalarının 12. evinde. Peki 12. ev neydi? 12. ev hastaneler, bakım evleri, hapishaneler, suçlar, sabotajlar, <laughs> bunlarla ilgili casuslar, istihbarat teşkilatları, gizli saklı olaylar, toplumun ortak bilinçaltı, mistik alanlarla ilgili. Bakın burada 12. ev hastaneler, bakım evleri, hapishaneler. Yani burada suçlar ve sabotajlar. Burada sabotaj olaylarını görüyoruz. Yani işte gördük aslında bir tanesini paylaşımda yapmıştım ama Instagram'dan takip edenler işte Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ani ölümü, işte sabotaj mı, suikast mı? Zaten öncesinde ünlü siyasetçilere suikastlar, sabotajlar, suikastlar söz konusu olabilir diye önden aslında daha önce paylaşımlarımız, öngörülerimiz mevcut. Ve burada tam da Mars Gandanta'dan geçerken oldu aslında. Çok normal, Gandanta noktaları karmik kadersel düğümlerdir. Çözülmesi gerekir ve sanıyorum ki Ferdi Başkan'ın da Kova burcunda 3 derece Mars'ı mevcuttu.
Gördüğüm bilgilerden ne kadar doğrudur bilmiyorum. Doğum saatini bilmediğimiz için tabii ki kendi haritasına bakamıyoruz. Sadece gördüğüm bilgilerden yola çıkarak Kova burcunda da Rahu bir seyahat ediyordu. Zaten karmik düğümün bir tanesi de orada ve tam karşısında Ketu ve Mars tam Gandanta'dan Ketu'nun yanına geçerken gerçekleşti bu olay. Kadersel bir döngü diyelim aslında. <clears throat> Ama tabii ki araştırılması çok çok daha faydalı olacaktır. Evet, işte ülke haritalarında yine aynı şekilde bu olaylarda 12. evde Uranüs'ün olması ve Uranüs bu olayları çok çok fazla tetikleme potansiyelini, gizli saklı olayları da tetikliyor. Bak açığa çıkaracak orada bir şeyleri açığa çıkartacak. Hastanelerle bakım evleri, hapishaneler. Hapishaneler de gündemimiz zaten. Bir af olayımız var biliyorsunuz ki. O da yakın zamanda iyice o netleşecektir. Biraz sarkıttılar onu aslında Mayıs sonuna gelmesi gerekiyordu ama biraz daha sarkıttılar o olayı. Şimdi Mars da 3. evinde Ketu'yla beraber 3. evinde seyahat ediyor ülkenin. 3. evi ise komşular, bir ülkenin komşuları, sınırları, iletişim kaynakları, yolları, ülkenin ilkokulu, ortaokulu, lise eğitim alanları, öğretmenleri, okur yazarlığı, basın medyayla ilgilidir, yayıncılıkla ilgilidir. Burada Uranüs de zaten teknoloji, teknolojik olaylarla da ilgili, bağlantılı, orada internet gibi vesaire. Burada kesintiler gelebilir. Bazı durumlara, bazı olaylara, belki bazı konulara yasaklar gelebilir. Yayın yasakları gelebilir. Bazı kanallar, bazı durumlar kapanabilir. Bu süreçte Uranüs zaten o alanda ve Mars bir süre daha 3. evde seyahat edecek ve sonrasında 4. evine geçecek ülkenin. Şu an 3. evinde Ketu'yla da beraber tam bir ateş çemberinin içi aslında. Orada çok sıkıntılı olayları tetikleme potansiyeline verecektir. Arkadaşlar bir daha önce de paylaşımlarımızda toplu insan kayıpları diye paylaşmıştım. Onun da hemen belirteyim, açıklamasını yapayım. Evet, bakın bir Hindistan'da bir uçak kazası gerçekleşti. Orada da yaklaşık bir 200 kişiye yakın bir kayıp var. İşte toplu kayıplardan kastımız bu aslında. İşte otobüs kazaları olur, trafik kazaları olur, uçak kazaları olur, gemi kazaları olur, işte depremler olur. Evet, hepsi olabilir. Ama tabii biz bunları paylaşınca hemen insanlar niye felaket tellallığı yapıyorsunuz diyorlar. İşte öyle diyorlar. Bir sürü yorumlar yazıyorlar. İşte bir gaybı Allah bilir diyorlar. Tabii ki yani onu biz de biliyoruz ama bu astrolojide bir ilimdir arkadaşlar. Bu fal değildir. Böyle kafanızdan uydurmuyorsunuz. O işte açılarla, işte o görünümlerle, o derecelerle, o takım yıldızlarıyla bize bir şeyleri anlatıyor aslında. Bu bir ilimdir. O yüzden de böyle hani falcılık yaparak bunu söylemiyoruz, öngörüde bulunmuyoruz. Biz gördüğümüz Ve kavuşumlardan hangi gezegen ne işe yarar, neyle ne kavuştuğunda ne getirebilir, bunun öngörülerini yapıyoruz. Ve gerçekten de bakın toplu kayıplar oluyor işte arkadaşlar. İşte bunu anlatmak zor maalesef ki bakış açısı dar olan insanlara. Maalesef ki biraz böyle kendilerini geliştirmek isteseler aslında anlayacaklar. O yüzden altını çiziyorum. Astroloji bir ilimdir arkadaşlar. Fal değildir. Böyle kafamızdan salladığımız bir şey değildir. Bakın hepsinin göstergelerini size ney neyle kavuşuyor, ney neye açı yapıyor, neye kare yapıyor, kaç derecede birleşiyorlar, hangi nakşatralar, hangi evleri, neleri tetikliyor tek tek anlatıyorum videolarda. Yani bunları herhalde kafamdan uyduramam değil mi? Böyle bir sistem var ve o sistemi okuyorum aslında. Öyle söyleyeyim. Okuyarak ve neler olabileceğini öngörülerde bulunuyorum. Kendi çapımda. Kendi bilgim doğrultusunda, kendi gelişmişliğim doğrultusunda bunları sizlerle paylaşıyorum. Hani kalkıp da kafamdan sadece tak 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 okumuyorum. Özellikle ayrıntılı bir şekilde videoları paylaşarak hangi ney neyle kavuşuyor, nereden ne görünüm alıyor, ne yapıyor, hangi evlerde, hepsini nakşatralarına kadar sizinle paylaşıyorum burada ve bunu anlayabilmeniz açısından çok faydalı olduğunu inanıyorum. Ben çünkü birçok kişi faydalanıyor. Çünkü sürekli teşekkürler geliyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Bir kişiye bile fayda etse benim için çok önemli. Çünkü bu ilmi öğrenmek önemli değil. Bu ilmi öğrenip yaymak, fayda sağlamak, başkalarına ulaştırabilmek çok daha önemli. Evet, Mars Uranüs karesi sert geliyor arkadaşlar. Dikkatli olun lütfen. Felaket tellallığı yapmıyorum. Ne geliyorsa harita ondan bahsediyorum. Dikkatli ve temkinli olalım. Çok kalabalık yerlerde bulunmayalım bu süreçte. Bakalım bu öngörüde neler gelecekmiş, hep beraber takibini yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki danışmanlık almak istiyorsanız Vedik Astroloji bireysel danışmanlıklarınız için WhatsApp numaralarımızı videoların açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan WhatsApp'tan mesaj yoluyla bilgi alabilirsiniz arkadaşlar danışmanlıklar için. Danışmanlıklarımız kişiye özel danışmanlıklar ücretlidir. Özellikle belirtiyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Transit danışmanlığı olur. Haritanızı merak edersiniz. Tam danışmanlık istersiniz. Yıllık tacakanızı merak edersiniz. Hepsiyle ilgili hizmet veriyoruz. Numaralardan ulaşabilirsiniz. Mesaj yoluyla. Oradan da bilgi asistanından alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka öngörülerle, tahminlerle 03'ü yaptık. Devam edeceğiz. Hoşça kalın.